Dış Ticarette Gündem'den merhabalar. Bugün stüdyomuzda çok önemli, çok ciddi bir konu ağırlıyoruz. Ciddi dememin tınılarını biraz sonra duyacaksınız. Alarko Holding Yönetim Kurulu üyesi, Alvendika Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Leyla Alaton. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sizi ağırlamak gerçekten çok büyük keyif. 2,5 seneye açtı programımız. İlk defa heyecanlandığımı hissediyorum. Hoş geldiniz.
Aa, yapmayın öyle.
<laughs> Evet.
Ama ben sitemle başlayacağım.
Hocam hoş geldiniz size.
Biz de 2,5 senedir davet ediyoruz zaten hep.
Ay yapmayın ne olursunuz. Hiç doğru olmadı bu.
Aa, sağ olun.
Sıra bugüneymiş kısmet.
Evet, sizi burada gördük.
Kısmet bugüneymiş.
Çok mutluyuz. İşin şakası. Yani çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Sizin de çok benim de önemsediğim, şimdi uzun zamandır program yaptığımız için hocamla da kişisel alanda da tanıştığımız için ilgi alanlarımı çok iyi biliyor. Benim için de çok önemli bir başlık, kadın başlığı. Yani kadın altında sıralayacağımız bir sürü konu var. Çok rahatsız edici konular da var tabii ki ülkemizde maalesef duyduğumuz ve yaşadığımız. Ama biz bugün çok keyifli şeylerden bahsedeceğiz. Kadının üretici gücünden bahsedeceğiz öncelikle. Sanayi devriminden beri kadının bir pozisyonu var maalesef ki sanayileşen toplumlarda. Ama teknolojiyle bu birazcık kırılıyor ve aslında biraz da kadının üretim içerisine girişi hem gelişiyor hem kolaylaşıyor. Bu konuda sizin hem bakış açınızı hem de yorumlarınızı almak istiyorum.
Şöyle, ben 86 yılında Amerika'dan eğitimimden döndüğümden beri aynı şeyi söylüyorum. Aslında çok sıkıcı ama aynı şeyi söylüyorum. Kadının ekonomik bağımsızlığı. Bu yani olmazsa olmaz. Herhangi bir şekilde kadın ekonomik olarak bağımsız olursa, aile bütçesine katkısı olursa yeri de daha saygın ve vazgeçilmez olur. Ekonomiye de katkısı vazgeçilmez olur. Her zaman kadın çalıştı. Her zaman kadın vardı dünya ekonomisinde, Türkiye ekonomisinde. Ama karar verme mercilerinde yoktu. Yani oralara oynamıyordu. Oralara kendini layık veya orada görmüyordu veya oraya cesaret edemiyordu.
Yönetim ve karar mekanizmalarında değil mi özellikle?
Yönetim ve karar mekanizmaları, devlette olsun, özel sektörde olsun.
Ama bunu biraz da yapan aileler değil mi Leyla Hanım? Yani mesela aileler de kız çocuklarını genelde çok işin içine sokmamaya çalıştılar ikinci kuşaklarda, üçüncü kuşaklarda.
Ya oraya girmeyelim çünkü onlar şimdi aşılıyor.
Evet, eskiye göre şimdi çok daha iyi.
Aşılıyor. Eskisine hiç gitmeyelim niye nedendi diye. Ama rol modelleri arttıkça, işte o çok önemli bence, insanımızı eğiten diziler çoğaldıkça ve de kadını o pozisyonlarda da gösterdikçe bütün bunlar etkiliyor.
Evet. Çok.
Özellikle de şimdi Türk sanayinde de ikinci, üçüncü kuşağa devredilen büyük şirketler var. Yabancılarla birleşen şirketler var. Buralarda kadın daha eşit, kadın daha çok imkanlı, kadının daha çok şansı var. Özellikle dikkat edin, yurt dışındaki global şirketlerde kadın Türk yönetici çok yukarılarda. O çok memnun edici bir şey. Ama tabii ki daha yol var mı gidilecek? Çok var. Ama kadının girişimci olmayı seçmesiyle, yani dün daha bir tanesi geldi mesela, teknolojide çalışan bir hanım, benim en çok önemsediğim konulardan birine dikkat çekmiş. Emeklilik biliyorsun çok erken ülkemizde. Sonra bir müthiş bir hayat daha var. Hayat uzadı. İnsanlar verimli olmaya, üretmeye devam etmek istiyorlar. Ama onlar emekli oldu diye kenara çekilme ihtiyacı duyanlar var. Hayır, halbuki üretmek, yaşama katılmak demek. Belki bunu ücretsiz yapacaklar ama yeter ki bilgilerini paylaşabilsinler, özellikle gençlerle. Yani orası hiç bakılmayan, atıl duran en büyük güçlerden biri, en büyük, en önemli kaynaklardan biri bence. Onun içinde de çok kadın var.
Doğru.
Eğitmen, özellikle öğretmen vesaire, düşünün yani emekli oluyor. Halbuki tam kıvamına gelmiş yaşta. Ondan sonra verecek çok şeyi var. Tecrübe, görmüşlük, değil mi?
Doğru, doğru.
Çareler. Dağılmayayım ben şimdi, dağılırım. Yani girişimci kadın Türkiye ekonomisinde çok önemli. En son söyleyeceğim de bu konuda dünyadaki en büyük değişiklik benim dikkatimi çeken, kadın inanılmaz bir paraya sahip yurt dışında bu renkli boşanmalardan falan şirketi beraber başlatan işte Bezoslar, Gates'ler falan, onlar o servetin yarısına sahipler. Bilmiyorum benim önüme mi düşüyor sosyal medyada ne? İnanılmaz bir para bağışlıyorlar sivil topluma. İnanılmaz. Hiç yani erkeklerde hiç görmediğimiz rakamları bağışlıyorlar. Ve özellikle kadın yatırımcılara, kadın üreticilere, kadın gücüne. Çünkü biliyorlar o tarafın ihtiyacı olduğunu. Yani bu büyük bir farkındalık ve büyük bir gelişme bence.
Doğru.
Ülkemizde de biliyorsunuz kadın şirketlerine yatırım yapan oluşumlar var artık.
Yani güzel gelişmeler.
Ya bu pozitif ayrımcılığın her zamanki tabii ki hem hayatındaki renge hem de meseleyi kadın erkek diye ayırmanın ben gereksizliğine inananlardanım. Sonuç itibariyle mesele çok insani bir mesele. Dolayısıyla da eşit oranda her şey olmalı diye düşünüyorum.
Ama eşitlenene kadar da kadın tarafına biraz bu anlamda...
Bravo. Çok mersi.
Ben de onu söylüyorum. Yani pozitif ayrımcılığın
Çok mersi.
Evet, onlar.
destekçisi olduğumu söylüyorum.
Destek yani eşitlensin, sonra hiçbir şey
Evet.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
istemiyoruz.
Evet.
Ama eşitlenene kadar pozitif
Bu
Sizler gibilere ihtiyacımız var Leyla Hanım.
ayrımcılık şart.
Açık söylemek gerekirse, evet.
%100.
zaten adı bu yüzden pozitif ayrımcılık. Yani o zamana kadar olan kısım.
Bravo. Adı pozitif.
Doğru.
Aynen öyle. Dolayısıyla da ülkemizde de ihracata bir takım, yani üretim deyince, sanayi deyince bizim aklımıza gelen ihracata dayalı bir büyüme modeline sahip olduğumuz için hemen tabii ki yurt dışı satışlar, ihracatlar. Sizin elinizde bu tip bilgiler var mı? Ne durumdayız? Ülkemizde üretim yapan, üretime destek olan kadınların profili nedir?
Benim gözlemim, ben çok girişimci topluluklarına gidiyorum, ya konuşma yapmaya, görüşmeye. Yani işte Kadın İhracatçılar Derneği'nin, yani TİM'in bir toplantısında konuşmacıyım. Benim gördüğüm, yani şey, naçizane <coughs> bu kişilerin bir araya gelip bir güç oluşturması lazım. Aynı ürünü yapsınlar demiyorum ama economies of scale, yani bir ölçek ekonomisi. Eğer bir araya gelip bir yerden ihraç ederlerse veya o servisi bir yerden alırlarsa hepsinin payına bunun masrafı daha az düşer.
Biz onu evet, yıllardır kümelenme diye tabir ettiğimiz şey aslında ama <coughs> dediğiniz gibi kaynakları aslında daha etkin kullanmaya geliyor bu. Ki siz kaynak konusunda takık da birisiniz böyle kaynakların verimliliği aslında ki çok doğru bir nokta.
Çok daha etkin. Evet, kaynağın
Evet aslında çok özür, burada bir şey araya gireceğim Erdem. 2002 yılından beri özellikle Ticaret Bakanlığı'nın 2002-2006'da da bir stratejik planı vardı. Hep aslında kaynakları etkinleştirme adına ihracatta kümelenme üzerine yoğunlaşıldı. Bu da onun göstergelerinden bir tanesi ama çok yol kat edildi. Yani ben çok uzun yıllardır bu işin içinde olan biri olarak görüyorum ki aslında bu konuda çok yol kat edildi. İşin lojistik tarafında, işin işte depo yönetiminde, ne bileyim dediğiniz gibi üretimlerin entegrasyonlarında verimlilik biraz daha arttı ama daha gidecek yol çok tabii. Yani bir taraftan verimliliği arttırırken bir taraftan kaynakları israf da ediyoruz.
hangi ürün gamında, yani tarımda mı, tekstilde mi?
Tarımda değil, daha çok evet, daha çok aslında emek yoğun sektörlerde. Tekstil mesela bu konuda iyi bir örnek aslında. Elektronik, otomatik, işte otomotiv, plastik buralarda da var. Yani belki bütün süreçler birleşmiyor ama belli bir takım yan süreçler, özellikle lojistik süreçler diye adlandırdığımız süreçlerde ciddi anlamda aslında güç birlikleri oluşturulmaya başlandı. Bu yönde iyi gidiyor.
Ne güzel.
Evet, Türkiye o konuda da fena bir noktada değil gerçekten de.
Çok iyi. Nereye gitsin küçük ihracatçı kadın?
Güçlü ihracatçı kadın, küçük ihracatçı kadın.
Küçük ihracatçı kadın. Yani tek başına bunu yapamayacak olan nereye gitsin?
Ya evet, STK'lar bu konuda çok fena değil aslında Leyla Hanım. Yani mesela Kadın Girişimciler Derneği'nden başlıyor. Başka da birçok STK var. Bir de tabii hemen sordunuz diye söyleyeyim. Özellikle Ticaret Bakanlığı'nın sitesinde çok kolay kolay ihracat diye mesela bir uygulama var. Oraya girdiklerinde aslında her şeye ulaşabiliyorlar. Hele ki e-ihracat tarafında, hele ki e-ticaret tarafında çok fazla ulaşılabilecek kanal var. Çok basit. Benim başkanlığını yürüttüğüm Dış Yönder, biz de her türlü kucağımızı açıyoruz bu konuda istedikleri kadar. Ama sonuç itibariyle artık o bilgilere ulaşmak kolay. Zaten hiçbir şey yapamayan ChatGPT'ye soruyor, buluyor. <laughs> İhracatı nereden yapmalıyım?
Doğru. Doğru, doğru ama çok iyi oldu bunu söylemeniz.
<laughs>
Ben yarın bu bilgiyi aktaracağım bilmeyenlere.
Ah, tamam.
Eminim biliyorlardır.
Yayından sonra kahve içerken biraz daha derinlemesini anlatırım size.
Tamam, zevkle.
Tamam. Sağ olun.
Bu anlamda hani atık konusuna işaret ettiniz ya abi.
Evet.
Şu kadar söyleyeyim, yarım çayını hiç kimseye vermeden kendisi getirdi. Bu çay ziyan olmayacak diye.
Evet.
Yani bu çok önemli bir şey.
Ya, çok güzel bir yakalamışsın onu.
Kapasite kullanımı, verimlilik.
Ben hastasıyım. Böyle bir hastalığım var.
Çünkü dünyamızın şu anda da böyle Green Deal diye böyle sürekli Avrupa Yeşil Dönüşümü, Yeşil Mutabakatı ile ilgili konuşuluyor ya. Dolayısıyla da gidecek bir yerimiz yok. Dünya bizim ve gerçekten kıt kaynakları doğru kullanmak zorundayız.
Tabii.
Bu anlamda da bir çalışmanız varsa, öğütleyeceğiniz bir şey varsa dinleriz.
Yani ben küçücüğüm, neyi öğütleyeyim? Benim kendi çapımda yapabildiğim şey yani hasta oluyorum.
Estağfurullah.
Hele şimdi yılbaşı üstüne yani böyle bir paketten şöyle bir şey çıkıyor. Kırılacak bir şey de değil. Hani anlarım naylonlara sar bilmem ne falan.
Çok çok doğru.
Şimdi o da gelişmiş. Kavanozlar, ne bileyim zeytinyağı veya bir salça yollandığında ambalaj evet iyi de onun girdiği kutu, onun yani akıl almaz bir şey
Evet, evet. Ambalaja daha çok önem veriyorlar artık.
Evet.
o atık bir. İkincisi en çok üzüldüğüm ve hiç yapmadığım, daha çok yurt dışında gördüm ama burada da var şimdi. Kadın mesela 3 tane ayrı numara istiyor ayakkabı.
Hangisi olursa.
Düşünebiliyor musunuz? 37, 38, 39.
Doğru.
Hangisi olursa onu seçecek.
Diğer ikisini gönderiyor.
Öbür ikisini de geri yollayacak. Zaten bedava. Ha böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl bir akıl tutulması bence.
Akıl tutulması bence. Evet.
Yani ben bunu çok büyük bir nankörlük olarak görüyorum. Yani e-ticaret tamam iyi, hoş, çok güzel ama bu yani zararı yararından daha çok olmamalı.
Evet.
Özellikle atık konusunda, özellikle bu kağıt israfı, bu naylon israfı, sonra nereye koyacağımızı bilemiyoruz, ne yapacağımızı bilemiyoruz. Yani bilmiyorum ben Şeye alışverişe kendi bez torbamla giden bir tipim veya arabanın arkasında 10 tane tutarım ki markete girdiğimizde limonu bile naylona koymam, o bez torbaya koyarım. Yani bu bir farkındalık, duyarlılık ve bir vatandaşlık görevi bence. Yani sıfır atık diye yırtınıyoruz, su kalmadı diyoruz, o göl kurudu, bu akarsunun kaynağı kurudu diye konuşuyoruz. Ondan sonra da bol keseden başkaları dikkat etsin. Yok böyle bir şey. Bu eğitim yani okullarda verilmeli çünkü en doğrusunu çocuklar söylüyor. O anne babayı ayıpladıkları anda o anne baba zapta rapta geliyor, biliyor musunuz?
Doğru. Evet.
Yani çocuklar en büyük şey olarak kullanılabilir.
Çok doğru.
Denetim görevlisi.
Denetim görevlisi, çok güzel söylediniz.
Çok objektif bakıyorlar her şeye.
<laughs> Doğru, doğru.
Evet, evet.
Çok net ve objektif bakıyorlar.
Kirlenmemişler çünkü net her şey.
Ve filtresiz konuştukları ve açık ve şey oldukları için, tertemiz oldukları için nasıl bunu yapabilirsin anne baba diyebilirler evde.
Doğru.
Yani çocuklardan başlayabiliriz bu farkındalığa. Bu çok büyük bir verimsizlik diye düşünüyorum.
Dünya kaynaklarını iyi kullanmadığımız için, biz 2 hafta önce Ankara'da bir iklim zirvesinde ben de konuşmacıydım. Dünya kaynaklarını iyi kullanmadığımız için küresel ısınma oluyor biliyorsunuz. Yani doğru ve verimli kullanmadığımız için bir sürü faktör var ama küresel ısınma dünyanın 1,5 derece sıcaklığa dönüşeceğini işaret ediyor. Yani bu şu demek, normal bir insan 36,5 dereceyle mi yaşıyor mesela? Vücudumuz 36 derecesi. 38 dereceyle yaşayacağız hepimiz. Hepimiz hasta gezeceğiz yani. Ve insanlar bunun hala farkında değiller. Yani bunun gittiği yerin, kaynakları verimli kullanmanın aynı zamanda dünyaya verdiği zararın insanlar farkında değil. Minik bir bilgi daha vereyim. Dünya nüfusu şu anda işte 8,5 milyarlar mertebesinde. Dünyanın limiti 10 milyar. <laughs> 10 milyar aştığında dünya kaynakları yetmiyor. Ve bunun da farkında değil insanlar. Yani insan nüfusu artacak, bunu engelleyemeyiz.
Şu anda da yetmiyor çünkü adil dağıtılmıyor. Yani bu anlamda da gıda krizine gelmek lazım.
O ayrı, tabii, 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 tabii.
Yani kaynakların verimli kullanımından tarıma geçiş yapmakta bence hiçbir beis yok.
Biraz da gıda ve tarım konuşmak için.
Çok bağlantılı bir konu.
Doğru.
Dolayısıyla isterseniz buradaki konuyu siz özetleyin abi.
Olur olur. Ben şimdi Leyla Hanım'ın tarıma çok önem verdiğini biliyorum. Yani çok bugün konuşma fırsatımız olmadı buraya gelmeden önce ama ben takip ettiğim için biliyorum. Ve bu konuda ciddi yatırımlarınız var. Ve çok da güzel örnek yatırımlar bunlar. Yani sizin artık bu saatten sonra ben ticari bir girişim ve kaygıyla olmadığını, gerçekten ülkeyi ve dünyayı düşünerek bu yatırımları yaptığınızı çok net hissedebiliyorum. Dolayısıyla gerçek manada bir örnek teşkil ediyorsunuz aslında. Biraz anlatır mısınız orada neler yapıyorsunuz? Neden kalkıştınız tarıma? Ne gerek vardı maceraya? Ki böyle sorayım ki siz tam şey yapın bize.
Doğru macera oldu bu etapta.
Evet.
Geleceğim. Ondan evvel başka bir şey söylemek istiyorum. Ben ölmeden evvel Suudi Arabistan'da kar yağacağını düşünüyorum.
Norveç'te hiç yağmayacağını, yani evet bu kadar bu kadar kaydığını düşünüyorum.
Dünyanın bu kadar kaydığını aslında.
Tam söylediklerinizden dolayı inanılır gibi değil şu anda kar yağması gereken dağlardaki kar yokluğu.
Evet.
Yani gözümüzün önünde adım adım sene sene oluyor. Böyle 10 senede bir falan değil. Yani o kadar hızlı dönüşüyor ki yani biz artık uyanmak durumundayız ama herkes başkası uyansın, devlet uyansın, o yapsın, bu yapsın da. Onu geçelim. Yani susuzluğu da göreceğiz ne yazık ki. Onun için hepsinin değerini bilmekte fayda var.
Öyle gözüküyor.
Tarım çok, evet belki bu etapta çok önemli, değerli bir yatırım ama ülkemizin zaten bazında, topraklarında olan bir değer. Belki biraz nadasa bırakıldı, unutuldu bu konu. Şimdi daha iyi değeri anlaşılıyor ama bence bu etapta artık kurumsallaşacak. Sorun orada zaten. Yani ölçek yaratamaması, herkesin işte kendi çapında ve çok bilgisiz olduğu söyleniyor bu kitlenin ne yazık ki. Oranın iyi
Üreticiden mi bahsediyorsunuz? Ha, okey.
üretici yani işte pestisit kullanımı, kimyasal kullanımı ne yazık ki bir an evvel büyüsün ürün diye bol keseden ama kendi küçük bahçesinde bunu yapmaması, bu çok önemli, duyduğum bir şey ve üzüldüğüm bir şey. Vicdan da gerektirir çünkü bu bana sorarsan.
Kesinlikle. Şüphesiz.
Yani biz bu işe hakikaten bu ölçeği yakalamak üzere girdik. İhracat yapmak üzere girdik. Hem burada hem Kazakistan'da girdik. Ve en yakından gözlemlediğim büyük şirketlerin madem Alarko girdi, bu işte bir iş var, biz de girelim şeyine dikkatini vermeleri
Güzel bir rol model aslında o anlamda.
çok iyi. Evet. Yani kendi yüzümüzde tıraş olmayı öğreniyoruz biraz biliyorsunuz. O zaman çizilir, yırtılır ama yine de o evreyi de geçtik sayılır.
Doğru.
Özellikle jeotermal olması, yani enerjinin topraktan gelmesi, dipten gelmesi vesaire. Ve bu konuda zannediyorum çok iyi bir kurumsallaşma olacak. Çok şirket girdikçe bunun önemi daha iyi anlaşılacak ama unutmayın Alarko olarak Siirt'te meyan kökü fabrikası yapmış bir şirketiz biz. Kurucular en doğuda Siirt'te meyan kökü fabrikası kurdular bundan 35 sene evvel. Yani bizim, evet vizyona bakın, yani bizim genlerimizde zaten hep vardı.
Vizyona bakın.
Zamanda Gönen Gıda Salça Fabrikası'nda da ortakmışız. Yani Bazen doğru zamanlama önemli oluyor. Yani giriyorsun ama doğru zamanlama olmayabiliyor.
Hem merhum, evet.
Zannediyorum bu seferki doğru zamanlama. Hem dünya açısından hem ülkemiz açısından hakikaten tarımdan daha değerlisi yok sanki.
Doğru.
Yani bir tarım, yani yemek, sağlık değil mi? Bence savunma ondan sonra.
Savunma sanayine yatırım yapıyoruz.
Yani ondan sonra.
Yaşamazsanız savunacak bir şey kalmıyor yani.
Aynen öyle.
Bravo. Çok güzel.
İnsan yoksa kimi savunacağız yani?
Neyi savunacağız?
Bu vesileyle hem rahmetli Üzeyir Garih hem de İshak Alaton'u da saygıyla analım. Siz ona bir anlamda bir şey yaptınız.
Evet. Çok büyük insanlardı.
Evet, gerçekten de ülke için önemli bir vatansever.
Doğru. Vatansever.
Bu anlamda tabii şimdi bu kadar şeyi konuştuktan sonra girişimciliği de es geçmek olmaz. Bir de konuk sizseniz zaten hani sosyal medyada isminizi yazdığınızda ilk başta çıkan konu girişimcilik. Yani bu başlığı tabii.
Ne diyorsun? Hiç bilmiyordum.
Bu başlığı konuşmadan olmaz. Dolayısıyla ülkemizdeki girişimci profiliyle ilgili ne düşünürsünüz mesela?
Valla bence girişimcilik kazaren oluyor zaten. Yani benim girişimciliklerim kazaren oldu. Öğrenciyken Türkiye küçük deri ihracatını başlatmışım, haberim yok. Bir şeyler satayım diye girdiğim bir işti. Daha sonra işte kendi halkla ilişkiler danışmanlık şirketimi kurdum. Sıkıldım bu kurumsal yapıdan, ben kendim tek başıma neler yapabilirim diye test etmek için falan. Yani girişimcilik böyle bence pek okunacak, ben girişimci olayım diye olmuyor.
Mümkün değil.
Kesinlikle.
Daha çok bir ihtiyaçtan oluyor. Yani bir şeylerin yapılmadığını görüyorsun. Artık ben yapayım bunu bari diyorsun.
Doğru.
Bir yerlere de gelmiş oluyorsun tecrübe açısından. Ama mühim olan dediğim gibi o girişimcilerin bir araya gelip bazı hizmetlerden verimlilik sağlamaları. Yoksa bugün teknolojide çok daha kolay, çok daha, yani biliyorsunuz bugün dünyada paradan daha bol bir şey yok. Yeter ki iyi fikir olsun. Oraya pat hemen buluyor orayı ve oraya akıyor. Yani en önemlisi yeni bir fikir, yeni bir oluşum, verimlilik. Ama Türkiye'de girişim hakikaten böyle bir ekosistem var. Artık buna büyük yatırımlar var. Yatırım, yani girişim eğer iyi bir fikirse, iyi bir iş planı varsa artık para var. Fonlar kuruluyor, buralara para yatıralım deniyor. Yani bu riskler alınıyor. Onun için yani çok verimli bir ortamdayız ve çok demokratik bir ortamdayız. Yani düşünsenize internetle, işte şimdi yapay zekayla dünyanın her yerine, herkese ulaşabilirsiniz bugün.
Paraya da, fikre de, kişiye de. Yani mühim olan bunu kullanmayı bilmek, doğru soruları sorabilmek diye düşünüyorum.
Tabii tabii. O kadar.
Orada eğitim gerekiyor.
Doğru, doğru. Fırsat çok.
Bu anlamda şeyi sordum aslında size. Hani Türkiye'de girişimci profili derken mesela bir şey vardır ya, böyle bir tevatür şeklinde dolanır. Girişimcilerin bulunduğu alanlarda 100 tane fikirden bir tanesi başarıya ulaşır diye girişimin başarıya ulaşması noktasında. Siz Türkiye'deki projelerin mutlaka gördünüz, bir sürü iş planı dinlemişsinizdir. Yani sizce ne kadar oranda bir başarı var? Girişimciler doğru noktadan hareket ediyor mu? Bunu öğrenmek istedim aslında.
Şu anda bu teknoparklarla bence çok büyük yardım görüyorlar. Yani çok baştan, yani çok var.
Var devlet yardımları epeyce.
Teknoparklardan çıkan gayet güzel fikirler var ve destek görüyorlar. Artık bu kadar amatörce girişimci olunulmuyor. Yani daha profesyonelleşti bu iş. Eğer zaten uzun vadeli bir business, bir iş planı yoksa <laughs> doğması da mümkün değil. Yani onun için o ekosistem yaratıldı diye düşünüyorum.
Okey. Hocam sizin toparlayacak bir şeyleriniz vardır mutlaka.
Evet. Ben aslında şimdi senenin sonuna geliyoruz. Yani 2025'i bitiriyoruz.
Ay bir sene daha bitti.
Bir sene daha bitti. Siz ama hep aynı gençlikte kalıyorsunuz. O yüzden kadınların zaten yaş alması diye bir ihtimal yok.
Yok.
Sizin de hiç yok.
Yok.
Nasıl bir 2026 bekliyorsunuz Leyla Hanım? Yani hem burada temennilerinizi de söyleyebilirsiniz ama 2025 dünya için konuşuyorum özellikle. Yani ekonomi anlamında da değil. Dünya enteresan bir dönemden geçti. Geçmeye devam ediyor. 2025 Trump'ın dünyaya damga vurduğu bir sene oldu aslında beklendiği gibi. 2026'yı nasıl okuyorsunuz? Yani özellikle Türk girişimcilere, yatırımcılara da varsa mesajlarınız biraz onlardan da bahsedebilirsiniz aslında. Türkiye için nasıl bir dönem bekliyor bizi ya da dünya için? Var mı görüşleriniz? Çok kısa alırsak eğer.
Yani birincisi ben karakter olarak
Pozitifsiniz zaten.
evet, hakikaten pozitifim. Bir de hacı yatmazım. Yani mutlaka ayağa kalkılması gerektiğini düşünürüm ve kalkılır. Ölümden başka her şeye çare var. Onun için hiç pes etmemek, mutlaka konsantre olmak, odaklanmak. Çünkü unutmayın ki bugünün sosyal medyası insanın odağını çok dağıtıyor. İnsanlar çok yanlış, çok toksik ve çok kötü haberlerle besleniyor.
Ne yazık ki.
Yanlış olan bilgilerle besleniyor. Murat Mungan'ın geçen gün bir röportajını dinliyordum. Kendimi sit alanı ilan ettim diyor. Ben de hep bunu söylüyordum. Sit alanı demiyordum ama kendinizi korumaya alın diyordum. Yani maddi manevi.
Doğru.
Kendinizi korumaya alın. Çünkü bu beyin, bu kaynakları iyi kullanmak lazım. Dünya çok heyecan verici bir yerde ve Her gün başka bir heyecan duyuyoruz. Belki de yaşam sevinci ve bu belirsizlik bizi hep diri tutan. 20 sene ne olacağını bilsek heyecan mı duyuyoruz bugün yani? Onun için sürprizlerle dolu. Ülkemiz çok lojistik olarak çok doğru bir yerde, çok ilginç bir yerde. Bence bu birlik beraberlik çok önemli. Yani kutuplaşmamak, işte birbirimize düşmemek, bu yayınlar gibi beraber ilerleyeceğimiz işler yapmak, birlik beraberlik olmak çok değerli.
Sağ ol.
Bence enteresan, güzel bir yıl bizi bekliyor.
Slogan gibi bir bitiş oldu bu da.
Evet.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de pozitif enerji aldık vallahi şu an, yüklendik. <laughs>
Değerli izleyenlerimiz, bizden bu haftalık bu kadar. Bir dahaki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.